Bir tane çocuk vardı. Ben demiştim ki YouTube'a başlayacağım, bir şeyler yapacağım falan. O da demişti ki sen kimi izlersen kimsin ki falan filan demişti. Ben onun adını hatırlamıyorum. O beni biliyordur bir yerlerde.
Kesinlikle biliyordur.
Selam ona da buradan.
Ben çok heyecanlıyım.
Allah belanı versin. Yani kasa gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bunu bir kez daha dile getirmek istiyorum.
Bence de güzel oldu bu arada.
Evet. Ama biz farklı kasadan bahsetmiştik.
Hüseyin! At o silahı, teslim ol! Sen benim yarağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Lan şu dünyanın yedi harikasından biri vardı. Neydi lan onun adı?
Çin Seddi mi abi?
Yok.
Mısır piramidi.
Yok, o da değil. Lan hani şu aşağı katlardan yukarı doğru tesisatta su çıkartıyorlardı ya.
Babil'in asma bahçeleri.
Heh, onun amına koyayım ben.
Ben bir Türk askeriyle aynı masada oturmam.
Artık oturmuyorsun.
Bas bas mermiyi bas. Haine soysuza mermiyi.
Ana, gözlerim tekrar iyi görmeye başladı. Biraz başım ağrıyor o kadar.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Aşkım ben bir lavaboya gidip geleceğim. Tamam aşkım. Eda kim? Hı?
Sende matkap var mı Rıza?
Var, var. Ne deleyeceksin matkapla? Ha, tamam, tabii tabii. Hemen geliyorum, hemen
Few moments later.
Figenciğim.
Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. Kaçtı bütün havası.
Buna tam olarak aldatmak diyemeyiz.
Ya nasıl diyemeyiz ya? Sevgilim varken seninle birlikte oldum. Aldatmak işte bu, sadakatsizlik.
Yok, buna sadakatsizlik denmez de yani.
Ne dediğimizin bir önemi yok. Yanına gittiğimde artık her şey daha hassas hale geleceğim. Çünkü ihanet ettim ona.
Ya bu tam olarak ihanet değil. Daha çok İHA.
Buyurun yemekleriniz.
Bir tane şu çatal bıçağını temizleyeyim ben senin. Bazen
Hadi başlıyoruz vallahi.
Aşkım önce ben yiyeyim mi seninkini? Bana bir şey olmazsa sen yersin.
Of, çok iyi kalpli ya.
Hayatım sırtına havlu koyayım mı bir? Sen terli gibisin. Üşütme
Yapma, vicdan azabı ırzıma geçiyor, yapma yapma. Bu arada sana söylemedim.
Çocuk evlat edindim.
Al peçete alacaksın.
Bu da mısın? Gandhi misin sen?
Peçete alsana.
Babasını iç savaşta kaybetmiş.
Alacaksın.
Artık ona ömür boyu ben bakacağım. Yani biz.
Allah'ım belamı versene ne olur.
Bu arada hayatım ben biraz erken kalkacağım. Çünkü bir rehine kurtarma operasyonuna katılacağım da. Ama gitme dersen gitmem. Çünkü senden değerli değil. Ama gittiğim zamanda da gözüm arkada kalmaz. Çünkü sana sonsuz güveniyorum ya.
10 milyon dolarınız olsa ne yaparsınız diye sorduk. 6 milyoner daha bulup danaya girerim yazmış.
Ne? Duyamadım orayı.
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal.
Aşıyla ilgili o kadar bilgi yok ki. Kendim böyle geri zekalı gibi hissediyorum. Hani kendime şöyle çıkarımlarda buluyorum aptalca. Yaptırırsam Alman aşısı yaptır. Niye? Alman abi. Hani Mercedes, Audi. Adamla... <laughs> Ama iyi hissettiriyor, fena değil.
Şu sabah gözünü açtığında ilk ne yapıyorsun?
Geri kapatıyorum.
Lazım oldu mu hiçbiri del.
Aa, İstanbul oylar basmış.
Doktor yok mu? Bir İstanbul beyefendisi bayıldı.
Sana Murat'ın selam var. Hangi Murat? İkinci Abdülmuttalip.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Uzun yıllar önce çok uzak bir krallıkta Uyuyan Güzel isminde bir prenses yaşarmış. Çaresiz kral ve kraliçe prensesi uyandırabilmek için her yolu denemiş fakat başarılı olamamışlar. Ülkenin dört bir yanından gelen yakışıklı değil ama sempatik delikanlılar prensesi uyandırmaya çalışmışlar. Güzel prensesi öpmüşler, öpmüşler, öpmüşler. Prensesin ülkede adı çıkmış fakat prenses yine de uyanmamış. Tam her şey bitti derken bir mahalle düğünü her şeyi değiştirmiş.
Ya bu ne sabah köründe açmışlar bangır bangır müziği, ben dinlemek zorundayım.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap.